İşletmemizin ismi Peradays, e, Pera Günleri yani Beyoğlu Günleri anlamında. İstanbul'un tam merkezinde Beyoğlu'nda, Beyoğlu'nun da tam merkezinde Galatasaray'da, İngiliz Konsolosluğu'nun yanında hizmet veriyoruz. Eski bir Levanten evi, yaklaşık bin dokuz yüz altmışlara altmış beşlere kadar apartman olarak, daha doğrusu bir ailenin oturduğu bir ev olarak kullanılmış. Biz de büyük bir şans eseri buradaki binalardan birine sahip olabildik bundan üç dört sene önce. Aldık onu, düşündük, gözümüzün bize gösterebildiği, gönlümüzün biri götürebildiği nereye götürür diye. Ve de dedik ki biz burasını otel yapacağız. Hakikaten binanın dışı olduğu gibi kaldı sokaktaki diğer binalarla birlikte. İçi bizim çok keyif aldığımız, çok zevk aldığımız bir otel haline dönüştü. En üst katta çok güzel bir terasımız var. Bu terasın manzarası oldukça geniş bir İstanbul görüşüne sahip. dokuz tane odayla değişik zevklere hitap edebiliyoruz. Öyle bir aile ortamı sunuyoruz ki girdikleri andan itibaren kendilerini evde hissediyorlar. Bunları gözlerinden hissedebiliyorum gelenlerin. İşimi yaparken beni en çok gururlandıran şey e, müşterinin, misafirin daha doğrusu giderken son andaki bizle olan e, konuşmaları, bize olan e, yorumları oluyor.
You are my love, shelter from the rain, and I feel.